Evet, bugün arkadaşlar skeleton axiale, ana ya da temel iskelet dediğimiz iskelete başlayacağız. Ana iskelet kendi arasında 3 kısımdan oluşuyor. Birinci bölüm şu gördüğümüz kafatası, ossa cranii ya da cranium dediğimiz kısım. İkincisi ise şurada gördüğümüz kranyumun devamı şeklindeki omurga dediğimiz ya da Latince ismiyle columna vertebralis dediğimiz bölüm. Üçüncüsü de bu columna vertebralis'e yanlardan ve alttan katılan bunun özel bir bölümü, üstte de sırt omurları tarafından oluşturulan kısım. Ona da skeleton thoracis, göğüs iskeleti ismini veriyoruz ya da kemiksel çatısı olarak tamamen toraks olarak isimlendiriyoruz arkadaşlar. Birinci olarak şimdi bu ana iskelet skeleton axiale'nin ilk kısmı şurada gördüğünüz kafatasından oluşuyor. Kranyum diyoruz, ossa cranii. Bu da kendi arasında beyin boşluğunu çevreleyen kemikler, nörokranyum, bir de burun ağız boşluğunu çevreleyen kemikler olmak üzere iki kısımda, ona da viscerokranyum ve yüzü oluşturduğu için ossa faciei diyoruz aynı zamanda ve splanchnocranium dediğimiz kemikler. Bu şekilde iki kısımda inceleniyor. Öncelikle beyin boşluğunu çevreleyen kemiklere bakarsak, köpeklerde şu ense bölümünü oluşturan kemiğimiz birincisi os occipitale, kaba olarak gösteriyoruz. Daha sonra ayrıntılı inceleyeceğiz. İkincisi bunun hemen alt kısmında şundan gösterelim ayrı. Os occipitale kemiğimiz, sonra sfenoid kemiğimiz, sınırları ikincisi oksipital kemik, art kafa kemiği ya da ense kemiği olarak isimlendiriliyor. Sfenoid kemiğimiz de kamamsı kemik olarak isimlendiriyor. Daha sonra temporal kemiğimiz, şurada sınırı belirgin. Buna da şakak kemiği diyoruz. Sonra şurada küçük hayvan gelişimini tamamladığı için ara duvar kemiği dediğimiz interparietale, şurada parietale kemiğimiz ve kafatasının yine tavanında ön kısımda buruna doğru oluşan bir kemiğimiz daha var. Ona da os frontale ismini veriyoruz. Bu kemiklerin hepsi beyin dediğimiz organı çevriliyor. Beyin boşluğuyla şurada gördüğümüz burun boşluğu arasında tam şurada da ikisini birbirinden ayıran bir kemiğimiz var. Ona da os ethmoidale, delikli olduğu için Türkçe olarak kalbur kemiği ismini veriyoruz arkadaşlar. Şimdi genel olarak bu şekilde beyin boşluğunu çevreleyen kemikleri söyledikten sonra sırasıyla bunların hepsini bir incelemeye başlayalım.
Os occipitale dediğimiz art kafa kemiği ya da ense kemiği. Üç kısımda inceleniyor. Bir, squama occipitalis, yani enseyi oluşturan kısım. İkincisi şu büyük delik, omurilikle beyni birleştiren diyelim delik. Onun kenarında oluşan kısım pars lateralis. Bir de beyin boşluğunun tabanının oluşumuna katılan bölümü pars basilaris olmak üzere 3 kısımda inceliyoruz. Şimdi bu kısımlardaki anatomik oluşumlar önemli. Bir tanesi şurada gördüğümüz gibi bu hayvanlar, yani eküdelerde ve işte karnivorlarda, şurada da karnivor, krista kemik pervaz şeklinde olduğu için şurada crista nuchae diyoruz. Normalde bu şurada gördüğümüz gibi ruminantlarda çizgi şeklindedir. Linea nuchae olarak isimlendirilir. Hemen bunun altında şurada gördüğümüz büyük bir kabartı var. Buna protuberantia occipitalis externa ismini veriyoruz. Buraya ense bağımız var. Ligamentlerde göreceğiz. Ligamentum nuchae dediğimiz ense bağı yapışıyor arkadaşlar. Burada şöyle bakarsak bu protuberantia occipitalis externa'nın bu hayvanlarda, yani ruminantlarda iç tarafta internası da var. Bu iç tarafta eküde ve karnivorlarda şu protuberantia occipitalis externa, iç tarafta ise bu interna olarak karşımıza çıkmıyor. Üç kemiği, yani hangi üç kemik? Os occipitale, os interparietale ve os parietale dediğimiz üç kemiğin processus tentericus dediğimiz çıkıntıları birleşiyor. Tente, şurada tente ya da çadır dediğimiz tentorium cerebelli osseum'u oluşturuyor arkadaşlar. Bu hayvanlarda hangi hayvanlar? Eküde ve şurada gördüğümüz aynı şekilde karnivor. Şimdi şu crista nuchae'den eküde ve karnivorlarda, özellikle karnivorlarda da bakarsanız yine krista şeklinde, ama buradan bakın crista sagittalis externa'yı görüyoruz. Şurada da karnivorlarda da yine aynı şekilde daha belirgin crista sagittalis externa ileriye doğru, öne doğru geldikçe ikiye ayrılıyor arkadaşlar şurada ve linea temporalis ismini alıyor. Şu şekilde devam ederek şuradaki boşluğu, çukuru sınırlandırıyor. Bu çukura da fossa temporalis diyoruz. Buraya yine aynı isimli musculus temporalis dediğimiz çiğneme kasımız geliyor, yapışıyor. Evet, şu kristanın, yani crista sagittalis externa'nın yine bu hayvanlarda iç tarafta da crista sagittalis internası vardır. İki beyin hemisferini birbirinden ayırıyor. Evet.
Os occipitale'nin ense pars squamosa kısmında bunlar var. Pars lateralisine bakarsak şurada gördüğünüz gibi iki tane foramen magnum'un yan tarafında birinci boyun omuru olan atlasla da eklemleşen, zaten eklem kıkırdaklarının yapıştığı parlak yüzeyleri görüyoruz. Condylus lokma tarzında condylus occipitalisleri görüyoruz. Hemen bunların yan tarafında da processus jugularis ya da processus paracondylaris, yani condylus'un yanındaki çıkıntılar anlamındaki çıkıntıları görüyoruz. Bu condylus'un üst ve alt tarafında iki çukur var. Fossa condylaris dorsalis ve fossa condylaris şurada ventralis diyoruz. Bu ventral condylus'ta da bakın şurada 12. çift beyin sinirinin geçtiği, kafatasını terk ettiği delik var. Ona da foramen nervi hypoglossi diyoruz. Bu genellikle ruminantlarda kanal şeklinde de olduğu için buraya canalis ni hypoglossi ya da nervi hypoglossi ismini veriyoruz. Evet, burada göreceğimiz yapılar bunlar. En son 3. bölümü bu kemiğin pars basilaris, yani foramen magnum'dan başlayıp öne doğru gidiyor ve sfenoid kemik dediğimiz kamamsı kemikle birleştiği yere kadar. Bu birleşim yerine de synchondrosis spheno-occipitalis diyoruz. Başlangıçta kıkırdaksal bir birleşme yaptığı için bu ismi almıştır. Synchondrosis spheno-occipitalis. Bakın yaşlanınca bu kemikleşmiştir. Tam bu noktada da şurada bakın boyun kaslarının yapıştığı yine şurada bir tuberculum musculare dediğimiz çıkıntı vardır arkadaşlar. Şimdi bunun serebral yani beyin boşluğuna bakan tarafını incelersek pars basilaris'in şuradan bakalım, pars basilaris'in beyin boşluğu tarafı şuraya kadar. Dıştan şunlar tuberculum musculareler ve parmağımızı şöyle yerleştirdiğimiz zaman önde bir çukur, iz kısmında impressio pontina dediğimiz bir çukur, geride de daha büyük bir çukur, impressio medullaris. Öndeki pontina çukuruna, impressio pontina dediğimiz ize pons beynin bölümü, medullaris'e de medulla oblongata dediğimiz omurilik soğanı yerleşiyor arkadaşlar. Bu şekilde pars basilaris de bitmiş oldu.